Portekizlilerin keşiflerine denizciliğe merakıyla bilinen Portekiz Kralı Henry çok büyük destek verdi. Portekizlilerin başlangıçtaki hedefi Hristiyanlığı Afrika'da yaymak, mücadele halinde oldukları Fas'ı kuşatmak ve Portekiz'e yeni ticaret alanları sağlamaktı. Zamanla Portekiz'in ticari hedefleri ön plana çıktı. Altın ve gemilerle Afrika'dan Portekiz'e getirilerek satılan köleler için Afrika'ya birçok yolculuk yapıldı. Batı Afrika kıyılarından Portekiz'e nasıl dönüleceğini öğrenen Portekizliler daha da güneye açılmaya başladılar. Afrika'nın güney ucunun etrafından Hindistan'a gidilebilecek bir rota olduğunu duyan Portekizli denizci Bartolomeu Dias, Afrika'nın güney ucuna açıldı ve 1486 yılında sonradan Ümit Burnu olarak anılacak Fırtınalar Burnu'nu geçti.